Şu anda e, Mut'un Karacaoğlan köyündeyiz. E, burası e, efsanelere konu olmuş, e, Türk Edebiyatımızın e, temel taşlarından biri olan Karacaoğlan'ın vefat ettiği, e, buralarda bir zaman yaşadığı bir tepe. Karşı tepede e, Karaca Kız'ın yaşadığı bir tepe.
O kadar bilmiyorum. Burası bizim oraya bağlı ama.
Karacaoğlan tabii aşık olmuş ve kızın peşinden yıllarca dolaşmış. Buralarda e, şiirler yazmış. Bunlar da edebiyatımıza, türkülere konu olmuş. E, biz bu bölgeyi e, bugün e, gördük. Buraları tespit ettirmekle meşgulüz. Önce tahsisini, e, Kültür Bakanlığı'na tahsisi yapılması konusunda gerekli çalışmaları yapacağız inşallah.
Tadilat buralarda yıkılmaya başlamış.
Şeyler gerektiriyor. Muhtarım e, burayla ilgili e, ne gerekiyorsa bu yılda bir şenlik düzenlemesi gibi bir e, muhtarlarımızın planları var. Onun yapılması ile ilgili bazı levhaları eskimiş. Daha önceki yıllarda bir e, tadilat görmüş ama çok uzak olması ve buranın da kar alması dolayısıyla e, bazı şeyler olmuş. E, öncelikle bu konuyla ilgili bu binanın kime ait olduğunu tespit edip aynı, ayrıca e, Konya Selçuk Üniversitesi'ne ve Mersin Üniversitesi'ne de rektörlüğümüze yazı yazıp burayla ilgili e, bir doktora çalışması. Çünkü köylülerimizden bazı şiirler hala dilden dile devam ediyor. Duyula, duyulmayan şiirleri de varmış.
Karacaoğlan söyler sözünü başarır, aşk deryasından boynu aşırır. Seni bir mecliste secil düşürür, kötülerle konup göçücü olma demiş Karacaoğlan.
Belki buradaki yaşlılarımızda bir sözlü tarih yapılarak bunlar tespit edilir. Belki bir kitaba gider. Çünkü genç nesil birçok şiiri bilemiyor. E, şiirlerini ezbere okuyanlar da kırk sekiz doğumlu, kırk dokuz doğumlu. E, ama onlar da hak vaki olduğunda geriye kalanlarına nasıl bırakacaklar? Bunların bir yazıya, e, söze dökülmesi gerekiyor. Bununla ilgili kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. E, Karacaoğlan dilden dile ve her yerde Adana'dan türküsü söylenir. Azerbaycan'da söylenir, Balkanlar'da söylenir. Karacaoğlan herkesin sahip olduğu bir değer. Ama biz mezarının burada olması hasebiyle, Karacaoğlan diye bir köyümüz de olması hasebiyle biz Karacaoğlan'ın yaşadığı yer buradır diyebiliriz. Bunları da tarihi tespitlerle ispatlayabiliriz.
Kadarıyla.
Değil mi? Biz de önce buranın bir, zaten amacımız da o yani.
Evet. Aslında Kültür Bakanlığı'na
Bir, bir, önce bir e, bu işin bir şeyini bulmak lazım.
evet.
Yani önceden e, ülkemizin e, Bin türlü değerinden e, en önemlilerinden birisine e, gün yüzüne çıkartıp insanlarımız buraya senede bir kere de olsa gelip görüp buranın havasını koklayabilir, kendi kültürünü özümseyebilir diye düşünüyorum.
Doğru söylüyor. Çok kıymetli güzel yani resmi vardı. Antikeciler götürmüş bunu. Çalmış.
Şu tarihli gezimde evet, buranın evet. Şöyle olduğunu Pars
Çelik gibi suyu soğuk.
haberi yok, diğerlerinin yok. Ya şimdi e, bakraç da şey olmuş.
Bir de tam eski.
Bazı güzel resmi vardı. Resmine bakarlardı. Herkese çocuklara eğitim veriyordu ondan yani. Karacaoğlan zaten aynı Karaca kızla beraber yaylaya giderlermiş yazın. Yayladan döşünce kışın burada kalırlarmış.
Bunu da, bunu da çekerseniz. Bak bu yazıları en az ama en azından